Yeni motorlarda pompa çıkmaz biliyorsun.
Asıl sizin vermeniz lazım. Adam masraf yapmış, motor almış, cebinde parası kalmamış. Değil mi? Yağmur atıyor Görkem, hemen ıslanmadan motoru garaja. Evet Görkemciğim, heyecanlı mısın?
Abi felaket.
Heyecanlı mısın lan?
Çok heyecanlıyım abi. Heyecanlı mısın ne demek?
<laughs>
Gece rüyamda gördüm motoru düşürüyordum.
Hadi ya. Nasıl düşürüyordun lan?
Abi durduk motorla benzinlik gibi bir yerde.
Ha?
Sonra lan şunun fotoğrafını çekelim falan muhabbeti oldu. Ben ayaklı açmamışım. Bir bıraktım motoru yerde.
Kötü rüyalar görme bak, yeni motor filan alacağız da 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 gideceğiz. Gerçi rodajı filan var. Yeni motor almak da sıkıntı ama nasıl cinnet değil mi? Bir anda çat.
Abi bir anlık bütçemiz seksen bin T L'ydi biliyorsun.
Bir baktım.
Sonra bir anda kardeşim böyle böyle bir şey var dedim, gittik. Bir hamleyle bir şey yaptık. Kaç para verdiğimizi duymasın özellikle.
<laughs>
Moral bozucu ama.
İnanılmaz bir fırsat var. Değerlendirelim hesabı.
Evet.
Plaka, ev, ruhsat henüz çıkartmadık. İşte onları halledeceğiz. Sonrasında da teslim alacağız motoru. Motor hazır zaten ama biz gidememiştik. beş gündür altı gündür biz gidip işlemlerini halledememiştik. Şimdi bir fırsat bulduk iş yoğunluğunda. Ben olsam karda çamurda giderim diye düşünüyorsunuzdur ama o yağmurun suyu, çamurun filan motorunuza gelmemesi için.
Doğru. Bu arada abi şu artçının senin bacaklarını senin sıkması çok güzel bir olay.
Evet.
Ben de bunu bir tane ablamızdan öğrendim abi, bacaklarıyla benim sırtımı sıkıyordu boy.
Ablamızdan mı öğrendin?
Ve sonra baktım ki sürüş daha zevkli oluyor.
Profesyonel artçıymış demek ki o.
Evet evet, profesyonel bir artçı.
Neden C B altı yüz elli R'yi tercih ettik kardeşim?
Abi M T sıfır yedi alacaktık. Baktık ön amortisörleri kürdan gibi.
<laughs>
Zaten başka o skalada alabileceğimiz pek de bir motoru yok. Kawasaki'nin yeni çıkardığı motoru vardı. O da birazcık pahalı sanırım ve ikinci el piyasası bayağı düşük.
Evet.
Bu Triumph'ın Trident'ine baktık. Gidip o, o da ben birazcık büyük bir insanım bildiğim üzere. bir seksen sekize yakın boyum var.
Trident evet. Çük kadar kalır sana.
bir seksen sekize yakın bir boyum var ve Trident'i gördüğümüzde gerçekten tek bacağım kadardı. Onun motorun üstünde bayağı böyle sırıtacağımı düşündüm. Street Triple R'a baktık.
Aa, yapma.
İşte bütün her şeyin karıştığı o andı. Street Triple R'da Triumph'tan bir arkadaşımız çok güzel bir fiyat verdi bizim için. Ama onun da tek ben benim hemen göstergesi takometre gibiydi. R S'in göstergesi evet çok.
Evet. R S, R S çok iyiydi ama o da yüz kırk, yüz kırk beş bin, çok pahalı yani.
Evet, R S'in göstergesi gerçekten çok iyiydi ama onun o takometre gibi görüntüsü, R'ın takometre görüntüsü bizi gerçekten, yani şahsen beni hayal kırıklığına uğrattı.
Evet. Bir de yüz yirmi beygir yani Duke iki yüz elliden hani her ne kadar çekiş kontroller falan olsa da abi sana bağlı sonuçta, sen sürüyorsun yani.
Evet, a-, evet. Doğru. O da tabii birazcık bizi ürküttü.
Onun, Triumph aldıktan sonra zaten onun da ikinci eli çok yavaş.
Evet.
Aynı şekilde o böyle ömürlük bir motor olacaktı alsaydım bana. Arasında çok da bir fiyat farkı yoktu aslında. Zaten hani çok da bir oynamıyordu ama Triumph birazcık daha ürküttü bizi. Ürkütmekle beraber ilk tercihimiz altı yüz elli R'nin daha iyi olduğunu fark ettik.
Yani en mantıklı tercih orta sınıfta Görkem yani. Adamlar yine bakınca dolu dolu bir paket yani. Çok iyi motor.
Evet, modunun falan olmaması olayı var. Çekiş kontrolü varmış sanırım.
Evet. T C S Traction Control.
Racer kontrol var. Onun haricinde tabi A B S'ler falan filan, onlar zaten artık yeni motorlarda L E D göstergeler, ekranlar, onlar zaten yeni motorların hepsinde mevcut.
Evet.
Onları saymıyoruz bile pakette.
Street Triple'ın çok güzel bir görüntüsü var ama o hani görüntüsü tipi kişiden kişiye değişir.
Evet, evet doğru.
Sevebilirsin de sevmeyebilirsin de ama ben aşık oldum yani, çok iyiydi.
Street Triple bir de daha çok oturuş pozisyonu olarak S S'e de yakındı.
E, aynen.
Süper Sport kadar bir uzun bir deposu vardı Street Triple'ın ve gerçekten yüz yirmi beygir olması da biraz korkuttu. Şimdi diyeceksiniz ki altı yüz elli C C bandında zaten en güçlü makineye geçmişsin. Evet, öyle bir gerçeklik de var.
Ama kardeşim sağ olsun Z bini bırakmıyor.
Evet, doğru. <laughs> Trident, Trident'in beygiri de yetmiş civarlarında olması lazım.
<laughs>
M S de aynı şekilde yetmiş beş civarları sanırım. Gene altı yüz elli liraya alarak gene agresif bir makineye geçtik aslında, dört silindirli bir makine. Ama zaten ben bu Neo bu, bu Cafe Racer tarzı makineleri seviyorum. İlk başta da Yamaha X S, X S R yedi yüz düşünüyordum hatırlıyorsan abi. Ya da X S R dokuz yüz.
Evet.
Bu Cafe Racer tarzı böyle retro motorları zaten hep sevmişimdir. Böyle retro bir motoru da Honda'da bulmuşken,
Reddedemeyeceğimiz bir e, teklif vardı yani ortada.
evet, reddedemeyeceğimiz bir teklif de sundu bize sağ olsun Honda Esenyurt bayisinden arkadaşlar.
Aynen.
Güzel bir iskonto uyguladılar ve o iskontoyla da motoru
Kardeşim son metrelere geliyoruz.
abi yaklaşıyoruz bak, bu virajlarda yapıyorsun ama düşmeyelim.
<laughs> Bu sefer düşmeyeceğiz kardeşim. <laughs> Bununla düşelim de senin motorla düşmeyelim.
<laughs> Zeybinle de düşmeyelim abi.
Onlar koruma takozlarımız, her şeyimiz var.
Tabii bu skolarların hepsinde Zeybinle gazlarken hiç ara motor kullanmamam da beni aslında çok etkiledi. Çünkü ya otuz beygir kullandım ya yüz kırk beygir, bunun arası yok gerçekten, çok uçurum. Bakalım şimdiki motorumuz birazcık daha ara motoru gibi olacak. Ondan sonrasında da ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Sonra Speed Triple.
Sonra Speed Triple, evet. Sonra Speed Triple ya da bir V dört falan aldık mı?
Dark Diavel. Oo, V dört, Ducati V dört. Para var, huzur var. Ulan V dört alınca da binilmez ona be.
Tabii şöyle bir olayla da karşılaşmadık değil ya, gidip gerçekten o parayı motora mı verdin, araba alsaydın, manyak mısın sen falan gibi duyumlar da aldık tabii ki de çevremizden.
Evet.
Ama Türkiye şartlarında Renault Megane'ın boş paketinin sıfır versiyonu üç yüz elli dört yüz olduğu bir
Ekonomide Tek çaremiz motosiklet. Bindiğin Duke kaç beygir? otuz beş mi? Evet.
yirmi dokuz otuz.
otuz beygir. otuz beygirlik makine sıfır yüz kilometreyi altı yedi saniyede çıkıyor.
Evet.
Yani çok ciddi değerler. Şimdi alacağın C B altı yüz elli R'de bir üç buçuk dört saniyede yüz kilometre bulur. Herhalde onun rakibi Porsche'lar falan olur. Yani çok ciddi süreler. Ve Porsche alacak paran yok. Hani bir nebze aynı heyecanı çok daha az maliyetle, tabii daha riskli motosikletle alıyorsun. İşin bir de böyle bir hani hız tutkunları için yanı var ama yani zaten motosiklet zehrini alan abi bir daha başka bir şeye bakamaz. Ha, imkanın varsa arabasını filan alır. Ama motosiklet olayı farklı ya, idrak etmek zor. Oğlum çok ben heyecanlandım lan.
Bebeğimi alıp
Şimdi kaç gündür alamıyoruz ya, showroom'a gelenler üstüne binip kırbacı vurmuşlardır.
abi var ya şerefsizler. Abi var ya
Oturmayınız sahipliğim hesabı.
İnşallah çizmemişlerdir motorumu.
Ama binmişlerdir ha.
Kaç gündür showroom'da bebeğim.
Aha aha, oturmayınız şeyi koymuşlar.
Minnoş'umu gördüm. Çok heyecanlıyım.
Kapılar açılır. Oo bak. Vay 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 Görkemciğim. Vurmamışlar kırbacı değil mi? Oo brocum, ne haber? Sattın mı? Sat zaten. Bir haftadır almaya gelmedik. Hoş bulduk.
Kanka traction tek modlu bunun, açıp kapatabiliyorsun. Basılı tuttuğun zaman açılır, şey kapanır, basılı tuttuğun zaman açılır. Şu an devrede. Sadece dururken açıp kapatabiliyorsun. Yani hareket halindeyken kapatıp da gazlamaya devam edemiyorsun.
Tamam.
Onun dışında burada self set düğmelerim var.
Eyvallah, çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eyvallah.
Burak var diye böyle oldu. Burak olmasa daha güzel. <laughs> Güzel, gün, güzel günlerde kullan kanka. Yok, genelde öyle oluyor. Bu yanıyor diyor, kendine geri geliyor. Kanka yapma. Onu yapma. Tip olma bana. Hasta insanım ben. Yapma onu. Yolda çiziyorsun. Aşağıdan hemen bir benzin al. Şöyle benzin al. Kapı kapatamadım. Yolda kalmasın. Sabahla da bir beş dakika, iki dakika daha.
Çok kapanmıyor.
Can you see your